Evlat ismi ne?
Fesih.
Dur. İşte biliyorsunuz liderimiz TikTok'tan aslında baya baya bir parti gelişiyor. Bence sürpriz yapacak.
İnşallah
yapacak.
TikTok'tan başbakan seçilecek.
Yani Çok güzel, gençlere güveniyor, gençlere inanıyor. Görelim.
Hayat felsefen ne diyorum? Fesih diyor ki ben diyor kumpirciyim diyor. Eğitimde geldiğimiz noktaya bak.
Şaka gibi.
Dur. Bu bayılıyorum buna. Budur. Yani çocuğun da şaka gibi demesi mükemmel. Gelelim. Devam.
Var mı? Tansiyon, kalp hastalığınız var mı başkanım?
Şeker de yok, tansiyon da yok. Sen hepsi olsun istiyorsun. Sen Allah belanı vermesin.
Yiyin de görelim başkanım. Hadi yiyin de görelim başkanım. Periz yapıyorsunuz değil mi?
Allah Oğlum ne kadar periz yaparsa yap, ne kadar şekerin olursa olsun.
Hadi yiyin de görelim başkanım.
Bu evlatların elinden zehir olsa yenir.
Hadi yiyin başkanım. Hadi yiyin.
Wow, show.
Yani bugün işte uyurken pijamaları giydim.
Şimdi bu kız heba alıyor. Hakikaten heba alıyor. Bu daha önce de göster. Bu gazeteci görünce <coughs> şey yapıyor, böyle anlatıyor. Aslında baya bir şey var.
Ama yetenekli bir kız.
Evet evet.
Çok yetenekli
felsefesi var.
Meşhur mu bu kız?
Çok meşhur.
Kimdir?
Neydi adı?
Bana şey yap.
Yok canım, biliyorsunuzdur artık yani.
Bir şey ifade etmez.
Olur mu ya, Aleyna Tilki artık duymuşsunuzdur. Bilmiyor olamazsınız.
Duydum, tanımadım burada.
ya Şey yapıyor ya, bir yere gidiyor falan filan, böyle çıkışta <clears throat> bayağı anlatıyor.
Yani, duydum.
Yani ve de Yazık çünkü bundan sonra bir kızı göstereceğiz.
evet.
Mesela o işten para kazanıyor falan o YouTube. Bunun böyle anlatması hep orada bir muhabir buluyor bu. Onu anlatıyor, dikiliyor kapıda. Bayağı uzun konuşuyor. Yarım saat falan konuşuyor yani.
Anlatıyor,
Görelim.
Dedim ki gün boyu ertesi günü çıkartmayacağım. Uyandığım gibi dolaşacağım dedim. İçimden öyle bir his geldi yani. Nazar vardır. Aynı zamanda da benim geçmişten bugüne bastırdığım ve çocukluğumda da devam etmek zorunda kaldığım bir kariyerimde olduğu için duygularımı yaşamama fırsat olmayan bir süreç geçirdiğim için.
Dur. Şimdi bak yani bu ya bir program filan değil yani, anladın mı? Hani yani kapıda işte adam durdurmuş, hani kimle sevişiyorsun filan değil mi? 90'larda yani şu sırada kimle sevişiyorsunuz?
evet,
İşte onunla seviştim, sonra bununla seviştim. Böyle. Fakat şimdi öyle bir şey de yok artık.
Kariyerini bastırıyor.
Sanki 90'larda herkes herkes Saldıray abi.
bayağı kapıda Tabii geçti. Yani anlatıyor çocuk. Yani bu çocuk bu, öbürü de çocuk.
Evet, çok çok genç.
Ya yani soran da çocuk.
Çocukluğumu yaşayamadım filan diyor, ona sormadılar aslında.
yani Bari bir program yap şu işten para mara kazan işte yani. Devam.
O albüm döneminde hiçbir şey devam etmiyorum. Tamamen ruhani, meditatif bir şekilde albümüme odaklanacağım ve sadece duygularımı yaşayacağım dediğim anda o bastırdığım tüm duygular açığa çıkınca beden ister istemez tepki verdi. Yani insanın bedeninde, zihninde ve ruhunda ciddi...
Şimdi ben şunu anladım.
Bak sana da söylüyorum, sen de o günlerden kalmasın. O zamanlar seks vardı, seks.
Hangi
Yani bir yere gidildikten sonra mesela.
Biz bastırmadık vallahi.
Bak, sen, ben, Teoman. Ondan sonra değil mi? Ne yapılıyordu?
Sevişiyorduk devamlı.
Hayır hayır. Yani bir yerden çıkıldığında böyle mikrofonu görünce efendim bir dakika siz gidin, benim çocukluk bir geçti.
Hayır,
Ben bastırdım bastırdım diye anlatır mıydık? Hayır.
Yok canım.
hemen Böyle kaçarak hep sevişmeye gidiliyor.
Teoman da anlatmaz mıydı?
Teoman yumruk atıyordu.
Teoman
ya beni nasıl sevişmeme mani olursunuz?
Tabii.
Yani beni burada tutuyor.
Bu acaba bir manipülasyon çeşidi.
Hayır, bunlarda seks yok. Seks.
Seks yok.
Seks yok. O yüzden mesela burada kapıda buluyor bunu. Ya benim de çocukluk bir kötü geçti. ya Bir gidilecek bir yer yok.
Nasıl yok? Bazen iç çamaşırsız falan yakalandığı fotoğraflar çıkıyor.
Hayır ama
Hayır, o beyindeki, zihnindeki seksten bahsediyor.
Hayır, bir amaç yok. Nereye gitsin? Bir cana hasret. <laughs> Kapıda görmüş onu. İşte efendim diyor, şöyle diyor, meditatif oluyorum falan filan. Devam.
Bir eczane var. Aslında insan kendine döndüğü zaman da psikolojik destek de tabii ki desteklendiği sürece kendine en iyi olan kişi kendisi oluyor.
Yani şimdi hani diyor ya, cevap vermeyecek misiniz falan değil mi? Hani sen hızla çıkıyorsun oradan, hani lütfen bırakın yakamı, beni takip etmeyin falan değil mi? Gidiyorsun. Yani bu ne? Bir adam sorduğuna pişman oluyor ya. Ya orada bir hani bir medyaya düşürür müyüm diye nazara inanıyor musunuz falan değil mi? Bu kadar. İyi inanmam efendim falan, bırakın sevişeceğiz falan değil mi? Gitmesi lazım. Yani ya şey meşhur gazeteciyi esir etmiş ya. Devam.
Komik.
Bilinci oluyor. Hani bunun bilincinde olmak her zaman beni rahatlatıyor. Asıl ilaç benim içimde yani. Asıl mucize de benim.
Ben kendini araştırmacı olarak tanımlıyorum.
Dur. Ya biz yani korkunç bir şey. Yani bu inşallah ya bu şey hepsi bu birkaç nesil öldükten sonra şu iş herhalde bitecek. Şimdi bak hani bahsediyoruz ya bir takım problemler falan bilmem şey. Şimdi abi hangi doktora gitsen işte diyorsun ki nedir? Çok sigara içtin, ciğerler kaymış. Alkol aldın, karaciğer bitmiş. Spor yapmadın, kemikler memikler perişansın. Abi benim psikolojim de bozuk. Hep senin yüzünden. Hep sensin bunun nedeni. İşte memleket şöyle, sensin nedeni. Sen öyle görüyorsun. Sen öyle hissediyorsun. Hep kendinde suç. Spor da yapmadım.
Hırsızın hiçbir suçu yok.
Abi
hırsızın hiçbir suçu yok.
Geldik. Yani Ben böyle bir toplumla anlaşamıyorum. Tabii asosyal. Asosyal. <laughs> Asosyal. Bilmem. Sende problem sende. Onun için hiç etrafa bir şey söyleyemiyoruz.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Ne yapsın bu çocuklar? Bak aile...
Çocuğa demiyorum, ben bu kadına söylüyorum.
Bak bir dakika, bir dakika. Bak o toplam bir dakikada toparlayacağım.
Buyurun.
Aile karakterini yaşamasına izin vermez. Hangi becerisi var, hangi yeteneği var? Asla ve kat'a kendi beklentisi dışındaki bir çocuğa tahammülü yoktur. Ya babanın ya annenin. İstediği okula gidecek, istediği şekilde davranacak, istediği şekilde giyinecek, istediği zaman erkek arkadaşına kız arkadaşına izin verecek. Bu çocuk okula gidiyor. Okulda asla öğretmeni ona istediği şeyleri öğretmeyecek. Öğretmen korkacak, acaba beni CİMER'e şikayet ederler mi diyecek. Zaten şikayet eden öğrenciler de olduğu için diğer öğrenciler de konuşmayacak. Dolayısıyla kendi içindeki benliği, kişiliği, karakteri asla ve kata yaşayamayacak. İş yerine gidecek, patronuna kesinlikle yaratıcı bir fikir getiremeyecek. Asla patronundan zam isteyemeyecek. Asla terfi isteyemeyecek. Korkacak, işsiz mi kalırım diyecek. Evlendikten sonra karı rolünü üstlenemeyecek, koca rolünü üstlenemeyecek. Çocukları zaten tamamen para kazanmaya endekslenmiş okullara gönderecek. Okullar bu çocuklara istedikleri gibi görmek istedikleri çocuklara takdirler, teşekkürler verecek. Veliler geri zekalı çocuklarının çok başarılı olduklarını düşünecekler. Takdiri teşekkürü alan ama aslında bilgi edinmeyen, asla entelektüel birikimi olmayan, Atilla abi gibi dünyayı gezmek, becermek, başarmak, keşfetmek, kendi içindeki başkalarını çıkarmak gibi bir arayışa giren karakterlere bürünemediklerinden bu çocuklar yapayalnız kalacaklar. Arkadaşları olmayacak, gerçek duyguları asla hissedemeyecekler, bilemeyecekler, gerçekten sevemeyecekler ve bence de en önemlisi Aleyna olayında olduğu gibi hiçbir zaman içindeki sevgiyi bir başka insana aktaramayacak. Bu çocuk yalnız, bu çocuk zavallı. Çünkü korkuyor. Çünkü Türkiye'de bana göre özgürlük yok. Kişisel özgürlük olmadığı için, korku olduğu için, korku imparatorluğu ticaretten medyaya, medyadan sanata, edebiyata, sinemaya, aile ilişkilerine, arkadaş ilişkilerine. Aman bir şey söylerim, beni bir yerlere şikayet ederler. Aman bir şey yaparım, tweet yazarım, aman başıma bir şey gelir. Silivri soğuktur diye bir espri var ya. Böyle bir şey olabilir mi? Bunun mizahı olur mu? Bu çok ayıp, çok yanlış, çok terbiyesiz, çok saçma bir şeydir. Ama bunun mizahını yapıyoruz. Bu çocuk bunu söyleyemeyip de ne yapsın? Vallahi ben pijamalarımla sokağa çıktım. Üstelik de kendi içimdeki beni arıyorum. Vallahi ben de zaten en üstünüm, en büyüğüm, en harikayım. Çünkü ona ailesinde en süpersin demiş. Okul en süpersin demiş. Bir gerizekalı olduğunu asla hatırlatmamış, beğenmemiş, istememiş. Arkadaşları harikasın, çok para kazandın, süpersin, milyon dolarsın, yat sahibisin, kat sahibisin demiş. Tamamen 3. Richard'ı bilmeyen bir kuşak. <clears throat> Para kazanayım, Cipriani'ye gideyim. Adam güneş gözlüğünü takıyor bakıyor ya.
Orası Cipriani ya.
Evet.
Orası senin et dükkanın değil.
Dur ben Aleyna ile ilgili söylüyormuşum. Ben sandım bu kızla ilgili söylüyorum.
Orası senin et dükkanın değil. Orada siyah gözlüğünü takıp kapıda gardiyan gibi bekleyemezsin. Orası İtalyan bir zincir. Sen git et restoranında bekle.
Şimdi şeye geçti, Nusret'e geçti.
Olmaz.
Evet.
Anladın mı?
Ben takip ediyorum.
Dur şunu bu kadınla...
Bu
İkisinin arasında bağlantı büyük
Sana
yani
yani.
dayanabilir miyim?
lütfen ben de size dayanabilirim.
Oh, döküldüm kurtuldum. Şimdi istediğinizi konuşun.
Vallahi Cem Bey.
Ama güzel özetlediniz.
Thank you.
Eğer
Gerçekten
Tamam bu hayır
önceden
güzel.
ben onu şey değil.
provasını yapmasaydınız harika performans.
Harika bir performans.
Harika performans.
Bravo.
Çok güzel.
Evet, çok çok güzel.
Çok iyiydi, bravo.
Yok ya.
Çok tebrik ederim.
Bu arada Okan'a bak.
Önceden provanızı yapmadınız mı bunun?
Abi bir şey söyleyeceğim. Okan beni medyada ilk keşfeden adamdır. Ona teşekkür ediyorum. Programına çağırdı. Ben çünkü neden?
Ben büyük saygı duyuyorum ona. Daha dur senden bahsedeceğiz.
Ekonomi programı yapan biriyim ya. Ben ekonomi programı, seksi değilim, bir şey değilim,
Ekonomi değil.
Onlarla ilgilenmiyorum.
şey değilim.
Şu andaki
Hayır. Bana dedi ki bir
Sadece ekonomi değil şu anda.
tiyatro yeteneğinizle.
gün, ya dedi sen mandaları anlatıyorsun dedi. 10 dakika boyunca yağmurun altında kal. Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Sıkıldın.
Altının içinden sarraf anlar hiç sıkılmaz benden.
Okan sıkıldı.
Hayır sıkılmıyorum hayır
Ama
Asla
zaten.
şeyde de yani kendi programında da mesela ben izliyorum tabii ki ekonomi programı da yapsa mesela bu takım konuşmaları hep aynı enerji
sıkılmaz.
Abi bunu
ve aynı
Evet.
daha cesurca anlatan Türkiye'de tohumu, tarımı,
şeyle yapıyor. Yani hiç E yok, I yok, durmak yok.
Yani evet, yani sanki
enerjiyi.
Okan'cığım bir şey
senaryoya dayalı gibi
Yok,
söyleyeceğim bak.
konuşuyor.
müthiş bir hitabet
Bu kadın şunu
Bravo.
şeyi var,
söylemiyor.
Güzel, evet.
yeteneği var.
Peynirin fiyatı tamam mı? Türkiye'de basit bir şey değil mi? Peynirin fiyatı niye pahalı? Bana diyor ki kapıcım ben diyor peynir almaktan vazgeçtim. 220 lira alamaz. Beyaz peynir alamaz. Neden? Çünkü süt ürünleri, süt ineklerini kesiyorsun. Çünkü et ineklerine asla ilgi göstermedin. Onlar pahalanınca bu sefer süt ineklerine yöneliyorsun. Bu et fiyatlarının artmasına sebep oluyor. Sonra hükümet diyor ki aa biz Uruguay'dan işte inek ithal etmeye başlayalım.
İnek getirelim.
Ne yapıyorsun?
Çipriyan olayını bitirmediniz. Orada ne oldu?
Sırtından hançerliyorsun hayvancıyı.
Onu şey şimdi sanıyor ki kendisine ayrılan vakit az.
Ay pardon tamam sustum.
Öyle değil. Yani benim anlattığım şey şuydu.
Sustum ya aman al programını başına çal.
Ben şunu...
A programını başına...
Evet ya.
Ya dur.
Bak ne dedi biliyor musun? A programını başına çal dedi.
Ben burada bir antidepresanı söyleyeyim mi? <laughs>
Ya evet.
Beni mi diyeceğim?
Cem benim anlatmaya çalıştığım şu aslında biraz da aynı şey oldu. Bu kızlar, bu kız mesela bu da şey yapıyor. Neden? Çünkü hani Aleyna'dan buraya şöyle bağlıyordum ben de. Her şeyin suçlusu benim. Çünkü bir şeyi çözemiyoruz ya yaşadığımız toplumda.
Sosyal medya.
Dayak yedi, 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 korktu, korktu, korktu.
İşte iktidarı değiştiremiyorsun, ekonomiyi düzeltemiyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Sonra ne oluyor biliyor musun? Böyle gurular ortaya çıkıyor. Böyle danışmanlar ortaya çıkıyor. Bunlar da diyor ki her halt sende var. İçine, içine, içine. Her şey içinde, içinde. Şimdi bu bugünlerin dünyası. Eskiden bana birisi dese ki içinde ne var? Baktım kakam var. Neden yemek yemiştim? Kaka ürettik. O da çıkarsa bir şey yok.
İyi de yani bak yine söyleyeceğim
Yani
O da çıkarsa bir şey kalmıyor.
ama insanların konuşamadığı bir sürü şey var ya.
Yani
Bağırmak,
ya tamam işte onu
Kaan
çağırmak istiyor ya.
anlatıyor.
konuşamamış.
Ya
Aa.
<laughs>
Ay ben kendimden bahsetmiyorum abi.
konuşamayınca bu çıkıyor.
Ben konuştum canım artık.
Şimdi şunu bitiriyorum.
Takım
Ay bitir evet.
Kendini araştırma ne demek diyecek olursa devam edelim.
Ne demek diyecek olursanız eğer, kendimi derinde tanımaya çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. Kendime ait olmayan özelliklerinden, böyle ailelerden aldığım, işte eskilerden kalan özelliklerinden bir bir arınmaya çalışıyorum ve kendimi çıkartmaya
Dur. Şimdi benim anlamaya çalışıyorum. Mesela Bodrum bunlarla dolu.
Bu böyle kurs.
Burası Akyaka.
Okan, böyle kurslar var biliyor musun Nişantaşı'nda filan kurslar var.
Neyse. Mesela he?
Evet evet.
Abi evet işte.
Evet.
Kendini tanıma kursları var.
Kişisel mesela şimdi bu belli bir ya bu kız bilmiyorum çok cici bir kız falan filan ama belli bir yaşa gelip ilk kocayı boşayınca Bodrum'a gidiyorlar. Doğru. Ve orada da işte adamı yakalamış başka kadınla filan, orada evi de üstüne yaptırmış boşanırken falan, onun kirasını alıyor. Fakat bakıyor ki Bodrum'a gidince bakıyor ki Bodrum'da kiralar daha fazla. Çalışması lazım. Fakat oraya da kendini bulmaya gitmiş. Mesela yaş 35-40 falan filan. Hep kendini bulmaya çalışıyor.
O yaşam koçu oluyor.
Kendini bulmaya çalışıyor. Yaşam koçu bilmem ne falan filan. Şimdi bu ne olduğunda sen hani kendine ne bakıyorsun içinde? Şimdi bu daha derine söylüyor. Yani bana diyor başka diyor bizim diyor soydan soptan diyor bir şey geldiyse diyor onları da bulup çıkarayım diyor. İçimden diyor. Öyle bir arınma, öyle bir temizlik. Anlatabildim mi? <laughs> Çünkü bunun hiçbir şey değiştiresi yok. Yani mecali de yok.
Başkasının kakası varsa diyor ya.
Ha?
Ya
Başkasından gelen kaka varsa onu da çıkar.
Ya başka evet.
Başkasının kaka filan deyip durmayın ya. Ay amma boktan muhabbet oldu.
Hayır o diyor.
Tamam.
Ama kaka.
Evet, devam.
çalışıyorum içeriden. Neden? Çünkü bu şekilde yaşadığın zaman hayatı, özgürlüğünde her bir şeyin de içeride olduğunu fark
Niye kuma oturuyor acaba? Ben de ona takıldım. Ha, Bodrum'da oldu.
Dur.
ediyorum. Dolayısıyla
Bak işte ya bak bizi uçuruma götüren şey bu. Böyle düşündüğün zaman özgürlüğün de içinde olduğunu fark ediyorsun. Yani mesela sendikalaşmaya gerek yok, <laughs> iş yerinde mücadeleye gerek yok, öğrencilerin harekete geçmesine imkan yok.
Evet yok.
Yani gerek de yok, yürüyüşe gitmeye gerek yok, bir şeyi protesto. <laughs> Hepsi içimizde.
Ama çünkü yanlış giden bir şeyler olduğunu biliyor bu zavallı kızcağız.
İçimizde. Yani
Diyor ki ben kendimi sevmek istiyorum diyor. İyi bir şeyin parçası değilim. Kendimden büyük bir şeyin parçası olmak istiyorum. Ne acaba diyor. Ben geri zekalının tekiyim demek istemiyor da kendimi kazıyorum diyor yani.
ben demedim. Yine bir YouTuber falan dava açarsa ben demedim. Ben 4 yıl yargılandım bu yüzden.
Hayır ona geri zekalı demiyorum. Yanlış anlaşılmasın.
Ona dememiş. Kime dedi?
O da ona dememiş.
Onu demek istemedim.
Genel bir şey, bir geri zekalı diye bir olmayan birisi.
Ya metafor yaptım ya.
Evet.
Genel bir şey söyledim.
Tamam. Devam.
Başıma ne geliyorsa çenemden geliyor abi ya.
kendimi derin derin kazıyorum. Dışarıda yargıladığım her şeyin kendimle ilgili olduğunu anlıyorum falan. Bu şekilde
Dur bak çok dur. Dışarıda yargıladığım her şeyin kendimle ilgili olduğunu anlıyorum. Mesela diyorsun ki iktidar değişmeli diyorsun. Değil mi? Sonra diyorsun ki bir dakika.
Sorun benim.
E tabi oyu sen ver.
Sorun bende.
Aa, tabii çünkü şunu demek istiyorum.
Bak yargıladı, o iktidarı yargıladım.
Oyu ben verdim.
Hayır hayır. Sorun bende. Sorun bende. Sorun bende. Ben yanlış düşünüyorum demek ki. Hayat pahalılığı var. Yok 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 yok. Bağırmayalım hayat pahalılığı var diye. Sorun bende. Ben bir içime döneyim. Eskiden gelen dedelerden, anneannelerden gelen falan şeyleri çıkarayım.
aile dizimine girmiş.
Ucuz peynir bulurum belki de.
Şey ne diyordu?
Devam.
Okan şeyi hatırlıyor musun?
Dur.
bana
Pardon. Şey hatırlıyor musun? Good Will Hunting filmini.
Evet.
Robin Williams kafayı böyle tutuyor. It's not your fault. Bak 5 kere. Senin hatan değil.
Ya. Ya.
Biz bu sorgulamayı yapmadığımız için toplum olarak hep baskı, hep baskı, hep kendimizi arıyoruz abi.
İşte ama o...
Hata kimin?
Evet, doğru.
Şimdi bu da biliyorsunuz şeyde yayınlanıyor, sosyal medyada yayınlanıyor. Kocam olur musun? Neydi adı? Versene bana bir koca. Ha, kısmetse olur.
Kısmetse olur aşkın gücü.
Evet.
Versene bir bana koca.
Evet, görelim.
Versene bana çok iyiymiş.
O el hareketini daha yapma.
Şu an yaşıyorsa ben yaşadım.
Bana o el hareketi daha yapma. O elini kırarım seni. Kırar mısın?
Dur. Şimdi hocam, Seda Sayan ablamız bunu başlattı. Mesela orada bir kocasını arayan kadın, damattan memnun olmayan kaynana, bir de başka bir cinayet falan, hepsini aynı programa koyup aynı anda konuşturtup bir de arkada arada da seyirci rahatlasın diye patlat bir şarkı filandı.
Hangi lisanda konuşuyor bu kızlar?
Bu şimdi bu Türkçe. Ve Seda Sayan'dan sonra burada da yapmaya başladı. Aynı anda çoklu şey. Aşk, seks, dram, vahşet hepsi bir arada. Bak dikkat edin, görelim.
Kırarım.
Kırarsın.
Anladın? Kırarım seni o el hareketini.
Bu tavır ne?
Bir daha o el
Kanı Ayşenur.
Dur bak buraya bak, arkaya bak, bak. Arkaya bak. O da alıyor eli, orada da sevişme başlıyor filan. Ondan sonra kırarım o elini. Oh öp beni falan. Hepsi bak bir arada bak. Çünkü bu artık bir bütün bu çok frekanslı dünyada büyük bir pornografiye dönüştü bu iş. Yani onun için her şeyi bir arada görmemiz lazım yani.
Bu sosyal medyada değil mi bu program?
Bu evet, çok izleniyor.
Biz yaşlarının bildiği grup seks bu.
Evet. Ben demedim, ben demedim.
Ben dedim ben.
Konuğum dedi. Evet, evet.
Ben bunun sorumluluğunu alabilirim yani.
Konuğum dedi. Ama konuk da deyince dava açılmasın diye şunu söylememiz lazım.
Grup sekse dava açılır mı ya?
Hemen Türk halkından özür dileyin lütfen.
Grup sekse niye özür dileyeceğim anlamadım ya.
Biliyorum, çok haklısınız. Tabii niye özür dileyeceğiz?
Güzel bir şey yani.
Dur evet, devam.
Ya elimi kırar mısın ya? Kır. Ne oldu şu an?
Hemen dalga geçiyor.
Ona ne oldu?
Bugün yine olaylı bir gün oldu. Şaşırıyorum. Normalde hiç olmaz desem yalan olur. Ya insanın bazı bir kırmızı çizgileri noktası olur ya. Ayşenur'un damarına basıldı ve kendisini tutamadı.
Susuyorum. Alttan alıyor, acıyorum da. Acıma yetmiş.
Tamam, seni kaldıracak şey neydi?
Böyle Falan mı yaptı bunu canlı yayın ne zaman oldu?
Kaldıran şey ne oldu?
Böyle yapıyor bana.